Eğer endeks 293-293,5 dolarların üstünde hareketini sirküle edecekse BİM, TÜPRAŞ, Türk Hava Yolları, Aselsan, Akbank. Akbank Bunların, Akbank, mi? bunların da yukarı gitmesi gerekir. Koç Holding keza. Ne olur bunların sıksel. gitmediği bir endeks tamam 10.700-10.800'ün üstüne doğru bir püskürtü yapabilir. Ama oradan mutlaka satış gelebilir. 10.672-10.700'lerin üstüne doğru Devam etme ihtimali alt göstergeden aldığımız dinamiğe göre bir tık önde. Dolayısıyla biraz önce söylediğim gibi Selçuk Güneşler 10.700'lerin üstünde 314-320 dolarları bekliyor mu dersen net, kuvvetli, asla geri adım atmadan bekliyorum. Ama 10.672-10.700 bölgesinin üstünde cuma ve pazartesi kapanışına küçük bir şer koyup acaba tatlı bir düzeltme olacak mı? yoksa yukarı devam edecek miyiz? Bunu sorgulamaya devam edeceğiz. 10.700'deki kısa vadeli hedefimize 293 dolara geldik. Bundan sonraki hedefimiz eğer pazartesi günü bak cuma değil. Borsa İstanbul 293 dolar. 10.672 ve 10.700'lerin üstünde olursa Mart ayı muhtemelen kuvvetli devam edip 314-320'lere doğru. Yani kabaca 11.600-11.700'lere doğru e iğmeli ve iştahlı bir şekilde yoluna devam edecek diyeceğiz.